Ablamla bugün Çalış Pazarı'nda kurulan şeye geldik. Amerika İngiliz pazarı, değil mi? İngiliz pazarı diyorlar buraya. İkinci el. Bir ara Köyceğiz'de de gitmiştik. İngiliz pazarındayız şu an. Çalış pazar, Çalış'ta kurulan. Ayın 3. haftası kuruluyormuş bu pazar. İlk defa geldik. Biz de bir gezip dolaşacağız. Bakalım ne var ne yok. Bakın böyle ikinci el elbiseler, çantalar, gözlükler, ne ararsanız var bu arada. Biraz dolaşıp bakacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi Eylül'ün son haftasıyız. Haftasındayız. Her ayın 3. haftası kuruluyormuş burada Çalış'ta pazar. Yabancı uyruklar var tabii ki bu arada. Ama çok da yoğunluk yok galiba ki ablam bir fiyat sordu. 200 lirada veririm dedi bir çantayı. Şöyle ikinci el elbiseler. Şort güzelmiş, kadının elindeki şort güzel. Abla bak. Ablam bisiklet sürüyordu da. Benim motorum var. Motorla gidip geliyoruz. Dün halimizi görseydiniz, Chanel'i de aramıza aldık. Gün batımını izlemeye gidelim dedik ama zaten gün batımını kaçırdık. Çok komikti ama halimiz. Şöyle ikinci el elbiseler, kazaklar, kıyafetler. Yemekler sıfır. Takılar da var. Çantalar. Belki biz de ileride geliriz bu pazara ama tablolar var bakın. Biliyorsunuz ben Kadıköy'de de ikinci el pazarını geziyorum, seviyorum. Güzel gözlükler var. Demin bir tane gözlük beğendim. Çok güzeldi ama vazgeçtim, almadım. Mayolar, bikiniler.
Çalış süpürgesi.
Bak çalı süpürgesi istiyordum. Bakın bakırlara ne kadar güzel şeyler, süs eşyaları var.
Müthiş şeyler var. Çok güzel. Bu sokağa girmedik. Öbüründen geçtik.
Hadi buraya da bakalım. Montlar gelmiş. Ay bu sıcakta mont düşünemiyorum valla. Çok güzel takılar da var. Geçen yıl bu pazara Köyceğiz'de denk gelmiştik. Tamamen tesadüfen. Şort da güzelmiş. Ama düşük bel.
Ama şu an hani bugün hava esiyor. Ama şuna bakın, şey bile satılıyor. Halat.
Bir tane de oraya kaç lira?
Çok sıcak ama Allah'tan hava esiyor. Yazın sıcaklarda düşünemiyorum burayı ben.
Evet, elim yandı geçen.
Fiyatlar da İstanbul'la hemen hemen aynı. Çok fazla farkı yok buranın da. Küçük bir pazar. Şöyle alan fazla büyük değil zaten. Aa, bakın gitar bile var. Şu tarafta gitar, saz. Ama onlar sıfır değil. Şimdi yola çıktım. Ay şu bakırlar ne kadar güzel. Bakır mı? Bakın ne kadar güzeller. Özellikle şu çok güzelmiş. Baksana. Bakın şöyle göstereyim size güzelliklerini. Ay o çok güzelmiş. Şu ne kadar? Mumluk mu? Şu lamp 500 lira.
O 500 lira. Evet, ferforje.
Evet, ferforje. Bu 500 liraymış bu arada.
Şu nedir?
Bu şey ipi, tesbih ipi, sağlam dikiş ipi.
Ha. He.
Çok güzel. Bol satışınız olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Bakın şurada şöyle bir mumluk var.
Çok güzel. O çok farklıymış.
Evet. Bu da ferforjedir hep.
Yok evet.
Metaldir.
Şunu göstereyim. Şu da ferforje.
Ne yapacaksın babacık adamla gelsin.
Şu. Teşekkür ederim. Ben bir yandan da çekiyorum da. Şöyle bir caddenin yan tarafında sokakta, Çalış plajında tam burası. Halılar, kilimler bile var. Bak abla, karşıda kilim var. Bir bakalım mı o kilimlere? Ha, bunlar şey, pike. Şu kilim. Çok durgun ama. Belki akşamüstü artabilir. Bugün bir de Çalış'ta yine normal pazar kuruluyor. Pazar pazarı var. Orası kalabalıktır şimdi.
Eski bir laf var ya. Aklıma o geldi şimdi. Bit pazarına rağbet olsaydı gökten bir şey yağardı. Neydi bir laf vardı ya, bit pazarına rağbet olsaydı gökten Nur yağardı diye.
<laughs> Nur yağardı.
Ama rağbet <laughs> bugün rağbet yok ya da tam şu an biz öğlen sıcağında geldiğimiz için de olabilir. Çocuk kıyafetleri de var. Bak şunlar da ferforje. Şu çok janjanlıymış. Bunu çıkarsan demiri bile daha güzel durur. Şu üstündekini soysan alttaki daha güzeldir eminim. Ay bira bardaklarına bakın. Küçük bir pazarmış bu arada. Çok da fazla aradığımızı bulamadık. Şuradan sahile gidiliyor bu arada.